Hepinize hayırlı günler. Nasılsınızdır, iyisinizdir inşallah diyerekten. Evet, bugün Beşiktaş konuşacağım. Ama ne konuşacağım diye konuşacak olursak kafamda şu sorular konuşulmaya başladı. Hangisi diye soracaksan. Yani çok fazla transfer haberi duymadık ama aldığı oyuncu, iki tane oyuncu konuşuldu. 5 tane genç oyuncu konuşuldu. Bir de No House transferi vardı. Gedson gibi bir olaylar vardı. Tamam, transfer sezonu bitti ama biz yine de konuşalım dedik. Beşiktaş ne yapmaya çalışıyor diye sorarsanız zaten şöyle bir durum var. Beşiktaş şu an 5. sırada. Ve Trabzon'u yendiler bu maç. Ve en önemli kısmı Eyüp'le oynayacaklar. Eyüp'ü yenerlerse 4. olacaklar ve Avrupa potasına sokacaklar. Böyle bir durum var. Şimdi böyle bir durumda Beşiktaş ne yapmaya çalışıyor? Şimdi Şenendur'u gönderdiler. Malum. Oynatılmadığı için Paris Saint-Germain Fiorentina'ya kiraladı. Yani sözleşmeyi feshettirip Fiorentina'ya kiraladılar. Bunu yaptılar. Bunu yaptıktan sonra El Musrati ve Can Onana'yı gönderdiler. Önce Beşiktaş onu yaptı. Sonra Keny Arroyo transferi oldu. Ve Elan Ricardo transferi oldu. Ve 5 tane genç oyuncu, yani Wonderkid listelerine bakarak yaptıkları konuşuluyor ve Neuhaus transferi iptal olundu ve Gedson Fernandes'in o Benfica ile olan %50'lik satış payını kaldırmak için Benfica'ya teklif olayı da var. Şimdi Beşiktaş ne yapmaya çalışıyor diye sorarsanız Beşiktaş feda sezonuna girmeye çalışıyorlar. Çünkü nedeni ortada. Yani borç konusunda gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Çünkü Hasan Arat yani Beşiktaş'ı biraz batırdı. Ama en çok batıran da Ahmet Nur Çebi'ydi, o ayrı bir konu. Yani Fikret Orman'ı ve Yıldırım Demirören'i özleyeceğim aklıma gelmezdi. Şaka yapıyorum. O kadar da değil ama yani Yıldırım Demirören kısmı için söylüyorum. Fikret Orman için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani gerçekten çok büyük bir sıkıntı oldu. Yani Beşiktaş için maddi konusunda gerçekten çok büyük bir sıkıntı oldu. Yani İki tane genç oyuncu transferi, 5 tanesinin konuşulduğu. Yani Beşiktaş'ın kafasında şu soru işareti oldu. Beşiktaş feda sezonuna giriyor mu? Evet, aslında feda sezonuna girecek gibi gözüküyorlar. Çünkü dediğim gibi maddi konusunda gerçekten çok büyük sıkıntı var. Yeni sezonun hazırlıkları için bu iki oyuncu transfer edildi. Yani bekleyip göreceğiz. Yani ne olacak ne bitecek hiç bilmiyorum. Ki o 5 oyuncu kim? O konuda da hiçbir fikrim yok. Ki Beşiktaş bunu yapmalı. Yani gerekirse Beşiktaş'ın ilk 11'inde 11 tane oyuncusu en az 22 yaş altı olmalı. Bana göre çünkü Beşiktaş artık Galatasaray Fenerbahçe hegemonyasını bozmak lazım. Bozması lazım. Çünkü neden diye soracaksınız. Bu hegemonyanın bozulması demek ülke futbolunun için yani büyük bir adım olması demek. Yani Beşiktaş için bana göre küçük bir adım. Ama ülke futbolu adına büyük bir adım atılmış olabilir. Ha, bu transferlerin maliyeti ne kadar diye sorarsan Alan Ricardo için 2,5 milyon euro diyebiliyorum. Keny Arroyo ise %50'lik için 4 milyon euro diyebiliyorum. Hatta 3 milyon euroyu da %30'luk için. Yani Arroyo'yu beğenirlerse %30'luk şeyini kaldırtıp %50'lik satış payından %20'ye düşürmek için 3 milyon euro daha verecek Arroyo'ya. Şimdi tabi bu tutabilir mi o apayrı bir konu. İnşallah da tutar diyelim. Ki zaten Solskjaer gibi bir teknik direktörü var. Çakma Vinicius'u almışlar. Hadi o apayrı bir konu. Alan Ricardo'da bir Michael Ballack potansiyeli de var. Çünkü uzaktan şut atabilen, çift yönlü oynayabilen, hücumu yani tecrübesi olmadığı için iyi diyemeyiz ama <coughs> pardon arkadaşlar, özür dilerim. Hücumu çok iyi olmayabilir. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bir Michael Ballack potansiyeli var. Defansif özelliğine bakarsak çok sert bir oyuncu. Ekvador Ligi'nden gelmiş. Yani son derece normal bir durum. Yani Beşiktaş bu transferlerini arttırırsa ve devam ederse ikinci bir feda sezonu başlar. Beşiktaş için bu transferlerde bu yapacağı şey tutarsa Beşiktaş için belki de küçük bir adım olur. Ama ülke futbolu için büyük bir adım olur. Ha dersin ki daha iyi ne olabilir? Altyapı, fiziksel antrenör gibi Yani yüksek mecralarda yani antrenör ekibi kurarlarsa, altyapı ekibi kurarlarsa belki daha iyi işler olabilir. Çünkü yani fiziksel antrenör örneği, yani fitness antrenör örneğini kimde görmüştük? 2 sene önce Sacha Boey'de görmüştük. Yani Sacha Boey kendine fitness antrenörü tuttu, ne olduğunu gördük. Barış Alper de aynı şekilde yaptı, ne olduğunu gördük. Yani tutunamayacak oyuncudan yıldız oyuncuya döndüler. Ki Bayern Münih Sacha Boey'i aldığını zaten herkes biliyor. Baştan sona biliyor. Yani biz bu kumara girmeliyiz. Girmek zorundayız. Altyapıdan olsun, affedersin Ekvador Ligi olsun, Brezilya Ligi olsun, herhangi bir lig olsun. Bu tarz oyunculardan tutunmak zorundayız. Tutunmalıyız da. Çünkü başka yolumuz yok. Yani vallahi yani Beşiktaş transferleri şu an yani kulağa hoş geliyor. İkinci feda dönemi olacakmış gibi gözüküyor ki bu olması gereken bir durum. Beşiktaş için yani Beşiktaş için iyi anlamda konuşabileceğim bir durum. Olması gereken bir durum. Bekleyip göreceğiz. Ya şu an zaten Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş Trabzon'u yendi. İşler de iyi gidiyor şimdilik. Bekleyip göreceğiz. Yani nasıl bir futbol oyunu oynatacak? Solskjaer bu oyuncuları geliştirecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, yani Beşiktaş ile ilgili benim gözümde benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için de gerçekten teşekkür ediyorum. Tamam, 7-8 dakika vakit ayırdık ama keşke daha fazla vakit ayırabilseydik diyeceğim. Çünkü daha dolu haberler bekliyordum aslında ama olmuyor. Olmayınca da olmuyor diyelim. Evet, Beşiktaş için bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.